Yurtlar dediğimiz gibi çok pahalı ve çok 10 aylık sözleşme yapıyorlar. Aylık yapan yok.
Özel yurtlara baktım. Fiyatları biraz pahalıydı. 20 bin diyordu en az aylık, yıllık.
Evler çok pahalı, 10-15 bin istiyorlar. Daha sonra Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin bu imkanını gördüm. Bu imkanı sağladığı için bana çok teşekkür ederim.
Artık üniversitelerimiz hareketlendi, gençlerimiz geldiler ve geleceğimizi daha ışıl ışıl görüyorum açıkçası. Tabii bu yoğun gelişin takdir edersiniz belirli külfetleri var ailelerimize, öğrencilerimize. Tamamlanacak olan yurtlarımız var ama bize müracaat eden hemen ilk günden itibaren bir ilanat yaptık ve arkadaşlarımızı başta TAKAV olmak üzere farklı misafirhanelerimizde geçici ağırlıyoruz 150 civarında gencimizi. Gençlik Spor Daire Başkanlığı olarak ve Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak biz her an onların yanındayız, onlarla beraberiz.
Hani diş fırçamızdan tutun havlumuza kadar, kestane şekerine kadar odamızda beklemiş bir şekilde duruyordu. Yani bu imkanlar açıkçası bizi değerli hissettirdi, yani mutlu hissettirdi. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum bu imkanlardan dolayı.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne başvuru formu doldurdum. Sağ olsunlar geri döndüler. Kalabilmem için imkanlar sundular ve ben hani çok rahatladım gerçekten. Geldiğimde de <laughs> zaten çok büyük bir sürprizle karşılaştım. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun. Bir de hediye de verdi. Bizleri düşündüğünüz için de çok teşekkür ederiz.
Bursa için canla başla.